Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber crop hırka örmek istiyorum. Öncelikle şöyle bir parçasını çalıştım ben. Ekrana tamamen sığmadığı için yan yatırmak zorunda kaldım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimi bıraktım. Burası omuzlarımızın dikiş kısmı olacak. Bunu nasıl çalışacağız? Öncelikle onu bahsetmek istiyorum. İplerinizi kalın ipler tercih edebilirsiniz ya da benim yapacağım gibi iki ipi aynı anda kullanabilir ve 5 numaralı şiş ile örebilirsiniz. Alize Happy Baby, pardon Alize Baby Best ipim benim. Çok tatlı böyle şeker pembe. 561 numaralı ipi kullanıyorum arkadaşlar ve iki kat çalışıyorum. Bakın şu şekilde. Tek katı çünkü bu hırka için ideal değil. O yüzden iki katını çalışacağım sizlerle beraber. Çok çok kolay olduğu için inanır mısınız? Hani biraz sıkılarsanız, eliniz hızlıysa eğer bir günde bu hırkayı bitirebilirsiniz ya da birkaç gün zamanınızı alabilir. Ön parçası için 25 ilmek çalışacağız. 25 ilmeğin hemen şöyle göstermek istiyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra bir düz bir ters lastik ördükten sonra modelimize devam edeceğiz. Şöyle biraz katlamak istiyorum şu anda. Daha sonrasında yakamız için olan bölümün kesme işlemini yapacağız. Bu hırkada kol oyuntusu yok arkadaşlar. Dümdüz çıkılıyor o yüzden. Bakın kol tarafında herhangi bir işlem yapmayacağız. Eğer örgüye yeni başladıysanız sizler için ideal bir model bu. Videomu tamamını seyrettiğiniz takdirde sizlere ilmeklerle ilgili, dikişlerle ilgili teknik bilgiler de vereceğim. Bu ve bunun gibi birçok projede faydası olacaktır. Öncelikle bir miktar ipimizi aldıktan sonra şişimizin üzerine tek kat değil, pardon çift kat değil tek kat olarak şişimizi alıyoruz. Şöyle çarpı yaptıktan sonra içerisinden geçirip bir ilmek olarak oluşturuyoruz ve toplamda 25 ilmek atıyoruz arkadaşlar. İlmek atarken de herkesin bir ilmek atış tekniği vardır. Baş parmağım ve işaret parmağımı kullanarak şu şekilde tutuyorum ve şu şekilde bir üstten alıp alttan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın oldukça seri bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Eğer yapamazsanız ne yapabilirsiniz? Tığ ile de başlangıçlar var. Onu da hemen kısaca göstermek istiyorum sizlere. Olan başlangıcınızda da şişinizle doğru orantılı bir tığ seçebilirsiniz. Benim kullandığım şişim 5 numara, 4 numarayla kullanıyorum ama bol çekeceğim için zincir atacağım bakın arkadaşlar. Şimdi 1 diyorum buraya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siz 25'e tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi sizlere göstermek için buradaki bu çalışmayı hazırladım. İlk ilmeğimiz burada duruyor. Daha sonra her bir zincirimizin üzerinden ilmek çekiyoruz bakın. Tığlarınızı özellikle sapsız tercih ederseniz bu tarz başlangıçlarda çok daha faydalı olacaktır. Her bir zincir halkasının üzerinden şöyle bir ilmek alıyorum. Bakın tığımın üstünde bekletiyorum ve şu şekilde tamamlamış oluyorum. Şöyle. Daha sonrasından ne yapabilirsiniz? Şişinizin üzerine aktarmak çok çok kolay oluyor ve böylelikle ilk sıranızı tamamlamış olursunuz arkadaşlar. Şöyle geçireceğim ve şişimin üstünde bakın ilk sıram hazır olmuş olacak. Bu da ayrı bir teknik olarak aklınızda bulunsun. Şimdi 25 ilmeğimizi hazırlayalım. İster tığ ile ister şiş ile, ondan sonra da örgümüze başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Görmüş olduğunuz gibi 25 ilmeğimizi hazırladıktan sonra ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Daha sonrasındaki ikinci ilmeğimizi ters örgü öreceğimiz için ipimizin yönünü değiştiriyoruz. Bir ters, bir düz örgü olarak lastik çalışmamıza başlıyoruz. Bu bizim lastik örgümüzün birinci sırası arkadaşlar. Şu şekilde bakın bir düz bir ters örgümüze başlıyoruz. Şimdi dediğim gibi Alize Maxi kullanabilirsiniz, kalın ipler kullanabilirsiniz, makarna ipler kullanabilirsiniz. Birçok çeşidi var. Kullandığınız ipleri bazen benim yapmış olduğum gibi ikili çalışabilir ya da çok beğenmiş olduğunuz bir ipi 3 ip olarak da çalışmanız mümkün arkadaşlar. Çünkü iplerin kalınlığını bu şekilde ayarlıyoruz. Özellikle Rus arkadaşlarım birçoğu genellikle ikili ya da üçlü iplerle çalışırlar. O yüzden hani şunu düşünebilirsiniz, düzgün durmaz mı? Hayır, inanın normal kalın iplerle aynı şekilde oluyor. Ben kalın iple örmeyi severim. Şu an elimde olmadığı için iki ipimi karıştırmayı daha çok uygun buldum sizlerle. Hem en azından anlatmak istedim. Bakın bütün ilmeklerimizi bir ters bir düz olarak örüyoruz bu model için. Dilerseniz iki ters iki düz örgüde çalışabilirsiniz lastik örgünüzde. Tercih tamamen size kalmış. Şöyle bakın, ters ilmeğim ve sonuncu ilmeğim düz ilmeğim şeklinde ilk sıramı bitirdim. Örgümün düz yüzünde olduğumu şuradan anlayacağım. Buradaki uzun ipim benim sağ tarafında kalacak. Şimdi bakın hemen örgümün sol tarafına aktarıyorum ve arka yüze geçiriyorum böylelikle.
Gördüğüm ilmekleri gelişini örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk ilmeğim ters ilmek olduğu için hemen ne yapıyorum? Ters ilmek olarak aldıktan sonra ipimin yönünü düzeltiyorum ve hemen düz ilmeğimle örgüme devam ediyorum. Bir ters bir düz örgümüze devam edip böylelikle lastik sıramızı bitiriyoruz. Kaç sıra çalışacaktık? Hemen tekrardan göstermek istiyorum bakın sizlere. Şöyle tuttuğunuz zaman zaten şurası başlangıç bölümümüz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ne yapacağız? Lastik çalışmamızı tamamlayacağız ve tekrardan şu bölümde sizlerle buluşacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle ön yüzdeyiz gene. Hemen saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet ters örgülerden saydığımız takdirde lastiğimizi oluşturduğumuzu görmüş oluyoruz. Şimdi buradaki işlemimiz aslında ön yüzde <clears throat> pardon, bütün ilmeklerimizi düz örgü şeklinde örmek. Her zamanki gibi yapmış olduğumuz şey ilk ilmeğimizi örmeden almak ve diğer bütün ilmeklerimizi düz örgü şeklinde örmek. Bu sırayı ördükten sonra bir sırada ters örgünün nasıl örüldüğünü göstereceğim sizlere. Bu arada bakın şişim ve ipim hep karşı tarafı gösteriyor. Şu şekilde devam ediyoruz. Arka sırada ise ters örgüye başlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Kaç sıra? Hemen sizlerle beraber onu da saymak istiyorum ama öncesinde zaten ilmek sayımız çok az olduğu için 25 ilmeği sizlerle beraber rahatlıkla örelim. Şurada birkaç ilmeğimiz kaldı. Onun da hemen devamını getirelim. Oldukça kolay. Neden? Şişlerimiz kalın, ipimiz kalın. Ne oluyor böylelikle? Örmüş olduğumuz sıra miktarı azalmış oluyor. O yüzden çok rahat bir şekilde ister kendinize, ister çocuğunuza, isterseniz anne kız kombinleri yaparak bu örgüyü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi arka yüze geçiyorum hızlı bir şekilde. Arka yüzde de gene yapacağım işlem bakın. Ters ilmeklerimiz bir sırası oluştu. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve daha sonraki bütün ilmeklerim ve ipim benden tarafta olacak şekilde örgüme devam ediyorum. Şu şekilde birkaç ilmek daha gösterdikten sonra hemen hazırlamış olduğum diğer kanadın parçasına geçeceğiz ki onun üstünde konuşacağız biraz sizinle. Nedenine gelince sol taraf benim çalışmış olduğum, şimdiki çalıştığım alanda sağ taraf arkadaşlar. Sizler dilerseniz ikisini aynı anda 25 ilmek şeklinde atabilir ve her iki ön parçayı beraberce örebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ben sizlere daha net ve daha çabuk ulaştırabilmek adına öncesinde dün akşam bir başlangıç yaptım ve şimdi de ikinci sırayı sizinle beraber örmek istiyorum ve böylelikle ön sıramıza geçtik. Gene düz örgü şeklinde devam edeceğiz. Bakın Hemen zaten oluşmaya başlıyor. Misinalı şiş kullanmamdaki amaç gerçekten rahat olduğu için. Sizler dilerseniz misinalı şiş, dilerseniz normal şiş kullanabilirsiniz. Şimdi ön kısmındaki bakın sol tarafa doğru yatan bölüm mü çalıştım ben. Sizlerle beraber de sağ tarafı, yani örgümüzün aslında solu ve sağı şeklinde olacak. Çünkü ayna görüntüsü. Demin yanlış telaffuz ettim, kusura bakmayın. Şimdi buraya gelene kadar kaç sıra ördük? Hemen onu kontrol etmek istiyorum. En kolay aslında açılımı şuradaki V'ler, bakın arkadaşlar. Her bir V bir sırayı oluşturuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 sırayı örüp tekrardan sizlerle şuranın çalışmasını yapmak için bir araya geleceğiz. Hemen ben 20 sıramı örüyorum ve sizlerin yanına geliyorum. Evet arkadaşlar, örmüş olduğumuz parçayı daha önceki örmüş olduğum parçanın üstüne koydum. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Artık kesim bölümüne geldik. Şimdi öncelikle şunu göstermek istiyorum sizlere. Bu türlü kesimi yapacaksanız, yani örgünüzün sağ tarafının kesimini yapacaksanız hemen orayı göstereceğim ama daha sonrasında sökeceğim arkadaşlar. Sağ tarafını yapacak arkadaşlar ilk önce ne yapacaklar? İlk ilmeklerini örmeden alacaklar. Daha sonra ikinci ve üçüncü ilmeği şu şekilde birlikte örüp tek ilmek şeklinde kesecekler. Bakın şu şekilde ne yapacak? Sağa yatmış olacak. Şimdi ben burayı tabii ki sökmem gerekiyor. Şurayı hemen. Ve şimdi örgümün aslında sol tarafını öreceğim için, yani şu taraftan kesme işlemine başlayacağım için ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra örgümü örmeye devam ediyorum. Nereye kadar? Son 3 ilmek kalana kadar. Son 3 ilmek olunca örgümüzün kesme işlemini yapacağız. Dediğim gibi örgünüzün sağ tarafını çalışacaksanız, pardon sol tarafını çalışacaksanız o zaman buradan kesme yapacaksınız. Buradaki 3 ilmekle işimiz olacak. Sol tarafı çalıştığımız için ne yapacağız? Pardon, sağ tarafı çalıştığımız için şimdi hemen örgümüzün son 3 ilmeğini gidiyoruz sizlerle beraber. Şu şekilde. Şimdiki eğer ilmeklerinizi benim gibi alıyorsanız sorununuz yok zaten. Hemen şöyle göstereceğim. Bakın. Şimdi Bazı arkadaşların ilmekleri normalde şu şekilde geliyor. Şu şekilde görebiliyorsunuz değil mi? Ama benim örgümün ilmeklerine alış yönünden dolayı ne yapıyor? Şu şekilde çapraz geliyor arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? Önce örgümün yönünü değiştiriyorum. Siz de buraya dikkat edin. Şu şekilde düz gelmesinde fayda var. Ondan sonra şu şekilde ikisini birlikte alıp kestiğim takdirde örgüm ne yapacak? Bu tarafa yatmış olacak. Son ilmeği de zaten normal bir şekilde öreceğim. Şimdi tekrardan örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Çünkü bütün ilmeklerim zaten ters örgü şeklinde gelecek. Bu işlemi biz nereye kadar yapacağız? Hemen şu arka sırayı örerken bir yandan da size onun açıklamasını yapayım. Her ön sırada ne yapacağız? İlmeklerimizi keseceğiz. Nereye kadar? 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğimiz kalana kadar bu kesme işlemini tekrarlayacağız. İster sağ kanatta olun, ister sol kanatta olun. Sadece örgünüzün ne yapacaksınız? Hangi kanadını çalışıyorsanız eğer o kanada göre örgünüzün kesim işlemini devam ettireceksiniz. Gerçekten çok kolay ilerleyen bu modeli rahatlıkla örebileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Muhtemelendir ki öyle tahmin ediyorum. Bir dönem çok ince iplerle çalıştık. Şimdi moda artık biraz daha kalın ve karışık iplere geldi. Bildiğiniz gibi bu 90'ların sonu 2000'lerin başında da böyle bir furya vardı. Dönem dönem moda değişiyor. O yüzden muhtemelen kalın iplere doğru yolumuz gidiyor. Bakın şu şekilde şöyle yan yana getirdiğim zaman bu taraftakiler şuradan, yani örgümün başlangıcından, burayı keserken de örgümün düz yüzünden en sonundaki 3 ilmekle devam edeceğiz. Dilerseniz bir sıra daha çalışalım ve bir sırayı daha sizlere göstereyim. Zaten örgü çok çok kolay, ilmek sayısı da az. Özellikle kesim noktalarına geldiğiniz zaman çok daha az ilmekle çalışacağınız için pıtır pıtır bitecek. Şimdi ön yüzleri tamamladık. Arka yüzde ne yapacağız? Arka yüzde de yapacağımız işlem arkadaşlar, bildiğiniz gibi ön kanatları 25 ilmek üstünden çalışmıştık biz. Arka kanadı da 50 ilmek üstünden çalışacağız arkadaşlar. Çünkü sağ ve solun toplamı 50 adet. Biliyorsunuz kenarlarına daha lastiğimiz gelmedi ama sağın ve solun lastikleri birbirinin üstüne denk geleceği için ve arkadan ön bedenin biraz daha büyük olacağı için 25-25 50 ilmek arka için yeterli olacak. Tekrar örgümün son tarafındayım. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum.
Son ilmeğimi de örüp devam ediyorum. Nereye kadar? Son 10 ilmeğim kalana kadar. Evet arkadaşlar, örgümüzün sağ ve sol kanatları bitmiş oldu böylelikle. Şöyle göstermek istiyorum. İkisinin de bakın, isterseniz herhangi bir ipe takın, isterseniz benim yapmış olduğum gibi şöyle bir şişlere takın, beklemeye alın. Şimdi 50 ilmek olarak tekrardan başlayacağız. Arka sırasını örmek için. Arka sırasında hiçbir işlem yapmadan ta ki enseye kadar dümdüz örmenizi istiyorum sizlerden. Daha sonra ensenin hafif bir oyuntusunu beraber çalışacağız ve daha sonrasında ön kanatlarla arka parçayı birleştireceğiz. Böylece 3 parçamız birleşmiş olacak ve daha sonra kollar çalışılıp hırkamız bitirmek için son aşama olan ne yapacağız? Ön kanatların ve ensenin lastik çalışmasını beraber yapıp üstünün süslemesine geçeceğiz ikinci videoda. Hepimize kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.